Şimdi orada biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda bu konuyla da ilgilidir. Pek çok diplomatımız, Türk diplomatı pek çok Yahudi ölümden kurtardı. En son rahmetli oldu Russo diye bir Türk vatandaşı Yahudi.
Doğrudur.
Efendim değil mi? Russo meşhur. Ve 90 yaşında ben röportaj yaptım bunu burada İstanbul'da. Adam diyor ki 25 yaşında, 24 yaşındaydım. Auschwitz'e giderken bizim konsolos yetişti Fransa'da bir şey. Koşarak gelmiştir, trene binmiştir. Bu benim vatandaşım, bunu bana iade edin.
Necdet Kent.
Etmezsin. Beni de götür. Kampa ben de geldim. Adamın hayatını kurtardı. Böyle binlerce Yahudi bizim konsoloslar efendim kurtarmışlar. Evet.
Doğrudur. Doğrudur.
Dolayısıyla bu konuda bir şükran plaketi hazırlamıştır Amerikan Yahudileri. Ve Sayın Erdoğan Amerika'ya gittiğinde tesadüf o gün Başbakan Erdoğan'dı. Başka bir şahıs olsaydı ona vereceklerdi. Bu Yahudileri kurtaran diplomatlarımız için onların anılarına bu insanlık, örnek insanlık verilmiş.
Adına. Evet, doğrudur. O madalyanın, o plaketin adı da Cesaret Ödülüydü.
Tebrik ederim.
Cesaret de o diplomatlara verilen cesaretten dolayıdır.
Evet.
Ve takdirle karşılanan bir şeydir o.